Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bir parabol ile x eksen arasında kalan bölgenin alanını integral yardımıyla hesaplayabildiğimiz gibi benim geliştirmiş olduğum bir formülle de hesaplayabiliyoruz. Bu formül hangi soru tiplerinde çalışır? Önce onu bir göstereyim. İşte bir parabol ile bir doğru arasında kalan bölgenin alanını hesaplamakta kullanabiliyoruz. Bir parabol ile bir doğru arasında kalan şu kapalı bölgenin alanını hesaplamakta kullanabiliyoruz. Yine iki parabol arasında kalan şu kapalı bölgenin alanını hesaplamakta kullanabiliyoruz. Önce formülü tanıtayım, sonra örneğimizi çözelim. Parabolümüzün genel denklemi y eşittir ax kare artı bx artı c olsun. Önce bu parabolümüzün diskriminantını hesaplıyoruz. Bu formülle hesaplayabiliriz diskriminantı. Şimdi taralı bölgenin alanına S diyelim. Geliştirmiş olduğum formül şu. S eşittir delta çarpı kök delta bölü altı a kare. A'mız burada x karenin katsayısı. Örneğimizi çözelim. Önce diskriminant hesaplayalım. Diskriminant hesaplarsak diskriminantımız bir gelecektir. Şimdi formülde yerine yazalım. S eşittir bir çarpı kök bir bölü altı tane a kare. A'mız da burada bir olduğundan dolayı cevabımız bir bölü altı olacaktır. Şimdi ikinci soru tipine geçelim. Bir parabolle bir doğru arasında kalan bölgenin alanını hesaplayacağız. Formülümüzü şuraya yazalım yine. Delta çarpı kök delta bölü altı kare. Önce şunu yapacağız. Parabolle doğrunun denklemlerini birbirine eşitleyeceğiz. Ve sağ taraftaki ifadeyi sol tarafa gönderelim. Bu oluşan yeni ifadenin, yani şu ifadenin diskriminantını hesaplayacağız. Diskriminantını hesaplarsak da diskriminant dokuz gelecektir. Şimdi bölgenin alanını hesaplayabiliriz. Diskriminantımız dokuz olduğuna göre formülde yerine yazalım. S eşittir. Delta yerine dokuz yazarsam dokuz çarpı kök dokuz bölü altı tane a kare. A'mız da burada iki, karesi de dört olacaktır. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsak da cevabımız dokuz bölü sekiz olacaktır. Üçüncü soru tipimizde iki tane parabol arasında kalan bölgenin alanını hesaplayalım. Yine denklemleri birbirine eşitleyeceğiz. Sonra sağ taraftakini sol tarafa transfer ettiğimizde Bu oluşan yeni ifadenin diskriminantını hesaplayacağız. Bunun diskriminantı da otuz altı gelecektir. Formülümüzü yazalım. Delta kök delta bölü altı kare formülünde delta gördüğümüz yere otuz altı yazarsak S eşittir otuz altı çarpı kök otuz altı altı diye çıkacaktır. altı tane a kare. A'mız da burada bir olduğu için karesi yine bir olacaktır. altı ile sadeleşti. Cevabımız Edirne olacaktır.